Tarihe yön veren olaylar, insanlık tarihinin seyrini değiştiren, siyasi, sosyal, ekonomik veya kültürel açıdan büyük etkiler yaratan dönüm noktalarıdır. Bu olaylar, genellikle geniş coğrafyalarda ve uzun vadede sonuçlar doğurmuştur. Aşağıda, tarihe yön veren bazı keskin olayları kronolojik sırayla ve etkileriyle birlikte özetliyorum. Yazının icadı üç bin beş yüz ve üç bin civarı. Sümerler tarafından çivi yazısının geliştirilmesi, bilgilerin kaydedilmesini, devlet yönetiminin organize edilmesini ve kültürün aktarılmasını sağladı. İnsanlık tarihinin yazılı döneme geçişi, medeniyetlerin gelişiminde kritik bir adımdır. Bürokrasi, hukuk sistemleri, bilim ve edebiyatın temelleri atıldı. Tekerleğin icadı üç bin beş yüz civarı. Tekerlek, ulaşım ve ticaretin kolaylaşmasını sağladı. İlk olarak Mezopotamya'da kullanıldı. Tarımda verimlilik arttı, şehirler arası ticaret gelişti ve medeniyetlerin genişlemesi hızlandı. Hammurabi Kanunları bin yedi yüz elli dört civarı. Babil Kralı Hammurabi'nin yasaları, tarihteki ilk yazılı hukuk sistemlerinden biridir. Göze göz, dişe diş ilkesiyle tanınır. Toplum düzeninin sağlanması, adalet anlayışının gelişmesi ve devlet otoritesinin güçlenmesi. M iki yüz yirmi bir Çin'in birleşmesi hanedanı. Çin'deki savaşan devletleri birleştirerek ilk merkezi imparatorluğu kurdu. Çin Seddi'nin temelleri atıldı. Standart yazı sistemi ve ölçüler geliştirildi. Çin medeniyetinin birleşik kimliği oluştu. Atina'da demokrasinin doğuşu M beş yüz sekiz. Kleisthenes'in reformlarıyla Atina'da vatandaşların yönetime katıldığı ilk demokrasi sistemi kuruldu. Modern demokrasilerin temelini attı, bireysel özgürlük ve eşitlik kavramlarını güçlendirdi. İskender'in fetihleri M üç yüz otuz altı ve üç yüz yirmi üç. Büyük İskender, Yunan kültürünü Anadolu, Mezopotamya, İran ve Hindistan'a kadar yaydı. Helenistik dönem başladı, kültürler arası etkileşim arttı. Bilim ve sanat gelişti. Roma İmparatorluğu'nun kuruluşu M yirmi yedi. Roma Cumhuriyeti'ni imparatorluğa dönüştürdü. Roma'na, Roma Barışı dönemi başladı. Hukuk sistemleri gelişti. Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'da Roma etkisi kalıcı oldu. Hazreti İsa'nın doğumu ve Hristiyanlığın yayılması birinci yüzyıl. Hristiyanlık, Roma İmparatorluğu'nda resmi din haline geldi. üç yüz seksen. Avrupa ve dünya tarihinde dini, siyasi ve kültürel yapıları dönüştürdü. Orta Çağ Avrupa'sının temelini oluşturdu. Roma İmparatorluğu'nun ikiye bölünmesi iki yüz seksen beş ve Batı Roma'nın çöküşü dört yüz yetmiş altı. İmparator Diokletianus'un reformları ve ardından Batı Roma'nın yıkılışı Avrupa tarihinde bir dönüm noktasıdır. Orta Çağ başladı, feodalizm yükseldi, Bizans İmparatorluğu doğuda devam etti.
Hazreti Muhammed'in hicreti ve İslam'ın yayılması altı yüz yirmi iki. Hicret, İslam takviminin başlangıcıdır. İslam, kısa sürede Arap Yarımadası'ndan Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Avrupa'ya yayıldı. İslam medeniyetleri bilim, sanat ve ticaret alanında altın çağlar yaşadı, dünya siyaseti ve kültürü üzerinde derin etkiler bıraktı. Haçlı Seferleri bin doksan beş ve bin iki yüz doksan bir. Avrupa'dan Orta Doğu'ya düzenlenen seferler, din eksenli çatışmaların başlangıcı oldu. Doğu-Batı arasındaki ticaret ve kültürel etkileşim arttı, ancak aynı zamanda uzun süreli düşmanlıklar doğdu. Moğol istilaları on üçüncü yüzyıl. Cengiz Han liderliğinde Moğollar, Asya, Avrupa ve Orta Doğu'da geniş bir coğrafyayı fethetti. İpek yolunun güvenliği sağlandı, kültürler arası etkileşim arttı, ancak büyük yıkımlar da yaşandı. Kara Veba bin üç yüz kırk yedi ve bin üç yüz elli bir. Avrupa nüfusunun yaklaşık üçte biri öldü. Feodal sistem zayıfladı, iş gücü kıymetlendi, Rönesans ve reform hareketlerinin temelleri atıldı. Matbaasının icadı bin dört yüz elli. Gutenberg'in matbaası, kitapların seri üretimini sağladı. Bilgi yayıldı, okur yazarlık arttı. Rönesans, reform ve bilim devrimi hızlandı. Amerika'nın keşfi bin dört yüz doksan iki. Kolomb'un Amerika kıtasını keşfi, Avrupa'nın yeni bir coğrafyayla tanışmasını sağladı. Kolonyalizm başladı, yerli halklar üzerinde yıkıcı etkiler oldu. Dünya ticareti ve ekonomisi değişti. Protestan Reformasyonu bin beş yüz on yedi. Martin Luther'in doksan beş tezi, Katolik Kilisesi'ne karşı reform hareketini başlattı. Avrupa'da dini bölünmeler yaşandı, mezhep savaşları çıktı, modern ulus devletlerin oluşumu hızlandı. Fransız Devrimi bin yedi yüz seksen dokuz ve bin yedi yüz doksan dokuz. Monarşinin devrilmesi ve halk egemenliği fikrinin yükselmesi, modern demokrasilerin temelini attı. İnsan hakları, eşitlik ve özgürlük kavramları güçlendi, Avrupa'da milliyetçilik hareketleri başladı. Sanayi devrimi bin yedi yüz altmış ve bin sekiz yüz kırk. Buhar makinesi, fabrikalar ve demiryolları, üretim ve ulaşımı dönüştürdü. Kentleşme, kapitalizm, işçi sınıfının ortaya çıkışı, çevre sorunları ve küresel güç dengelerinin değişimi. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz on sekiz. Avrupa merkezli bir savaş, imparatorlukların çöküşüne ve yeni devletlerin oluşumuna yol açtı. Osmanlı, Avusturya, Macaristan ve Rus imparatorlukları dağıldı, Versay Antlaşması ile İkinci Dünya Savaşı'nın temelleri atıldı. İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuz ve bin dokuz yüz kırk beş. Holocaust, atom bombası ve milyonlarca ölüm, insanlık tarihinin en yıkıcı savaşını tanımladı. Soğuk Savaş başladı, Birleşmiş Milletler kuruldu, dekolonizasyon hızlandı, İnternetin yaygınlaşması bin dokuz yüz doksanlar. İnternet, bilgiye erişimi ve iletişimi küresel ölçekte dönüştürdü. Dijital ekonomi, sosyal medya, yapay zeka ve küreselleşme hızlandı. on bir Eylül saldırıları iki bin bir. A B D'deki saldırılar, küresel terörizmle mücadele politikalarını değiştirdi. Afganistan ve Irak savaşları, güvenlik politikalarının sertleşmesi, İslamofobinin artışı. on dokuz pandemisi iki bin yirmi ve iki bin yirmi üç. Küresel bir sağlık krizi milyonlarca insanın hayatını etkiledi. Uzaktan çalışma, dijital dönüşüm, sağlık sistemlerinin yeniden değerlendirilmesi. Bu olaylar, tarihin yalnızca belirli kesitlerini temsil eder ve her biri farklı coğrafyalarda, kültürlerde ve dönemlerde derin etkiler bırakmıştır.